Herkese merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomda size Plus ve Premium High sesleri, yani Yelda Plus ve Yelda Premium High ve Cem Plus ve Cem Premium High'de metin okutmuştuk. Telefon telefondaki menüleri okutmuştuk. Şimdi ben bunu kurdum. Ee, birkaç dakika önce.
Sa
Peki ben bunu nasıl kaldıracağım? Yani kaldıram İlla ben Plus'larımı kullanacağım. Belki Premium High sesleri kullanmak istiyorum diye. Ee, çoğu kişi öyle diyebilir. Ee, der ki işte ben Plus sesleri de ben Premium High sesleri kullanmak istiyorum sadece. Plus sesleri kullanmak istemiyorum diyorsanız ee, öncelikle bir ses motorunu değiştireyim.
Uyarı genel. Talk ve
Bu şu an Plus.
Met tercih et.
Şimdi ben Plus'ları kaldıracağım.
Ter, iş Vocalizer ses motoru.
Ben Aylin'i seçiyorum.
Tam. Hoca. Geri. Geri. Sistem.
Tamam.
Dosya yöneticisi. Sayfa üç. R. Z. H. S. P. D.
Bir dakika, neredeydi bu?
E.
Heh.
Dosya.
Yanlış sayfaya gitmişim.
Dosya. Seçi. Depo.
Hı, tamam.
Depo. A. Dahil. O. Da. A. A. P. V. R. A. D. N. E. F. S. L. L. M. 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 N. P. P. R.
Nerede bu? Vocalizer X.
T. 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 U. E dört. Uniso. Video. Vocalizer X. iki T T S. Vocalizer X. üç G.
Heh.
Ya T R. T M. T R T bir. T R T üç.
Bunu silelim.
İş. Taşı. Sil. Sil. Sil.
Tamam.
Dosya yöneticisi. Sil.
Şimdi
Takvim. Uyarı. To. M. M. T.
bir seçelim bakalım.
T.
Vocalizer X T. Metin ayarla. Vocal. Dile göre Türkçe, Cem, uyarı bu dil, Yelda, iptal. İşaret, yer.
Hı.
Vocalizer T T.
Evet, artık Plus'lar kalktı.
Türkçe. Tur. Uyarı bu di Yelda. Vocal. Met. Sistem başlatıcı.
Evet arkadaşlar, bugün size
Swift.
Plus'ları beğenmeyen, sadece Premium High sesleri isteyen e, kişiler için nasıl Plus sesler kaldırılır onu gösterdim.
Z E WhatsApp E D Apo E A Apo kaydedi üç yirmi beş.
Bence arkadaşlar, ben kendi düşüncemi açıklayayım. Bence Premium High'lar daha güzel. Çünkü Premium High'lar en azından sistem başlatıcı demiyor. Ama Plus'lar, yani Yelda Plus, sadece Yelda Plus sistem başlatıcı diyor.
Kay durdur.
Bir de ailenin diğer versiyonları ee, şey yani diğer versiyonları dediğim çoğu versiyonu sistem başlatıcı diyor. Ee, bugünkü videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.